Çok geç artık, çok geç. Dayan ruhum, bu acıya dayan. Çaresizim, çok geç. Bir günüm daha geçer mi sensiz darmadağınım? Yapayalnızım, sığındığım limandı bu aşk. Ne olur kalbine bir bak, ah ben oradayım.
Sizden önce bebeği Kenan Bey'in kucağına verdik.
Öyle oldu. Terapideydim benim için. Hemşireler söyleyince
Kızım.
sana benziyor. Analı babalı büyüsün.
Amin.
Lamia. Bu tarafa dön, biz de görelim. Ay, ay.
Ne kadar küçük.
Çabuk toparlar o, görürsünüz.
Hadi getir getir.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Allah bağışlasın.
Çok teşekkür ederim Kenan Bey. Bu bebekle yenileneceğiz vallahi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler kuzen.
Vallahi bebeğe bakmaktan hiç kimseyi gözümüz görmüyor. <laughs>
Hadi hoşça kalın.
Ha böyle olmaz. Altın takmaya da geleceksin.
Olur. İyi günler.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Çok teşekkür ederim.
Güle güle büyütün.
Ay ay bir bakayım şuna. Dur bir dur bir. Ay ay ay.
İpek böceği gibi.
Mucize gibi.
Ah.
Evet, mucize gerçekten.
İşlemleri çıkarken yapmıştınız.
Evet. Burada.
Bir tek şurayı imzalayacaksınız, sonra gidebilirsiniz.
Ben mi imzalayacağım?
Babası da imzalasa olur.
Elim titriyor vallahi.
Canım canım çok tatlı bu ya.
Buyurun.
Çok.
E hadi bir an önce eve gidelim.
Terlemesin çocuk hadi.
Evimize gidiyoruz tatlım.
Canım benim bak bak bak. Canım.
Evimize gidiyoruz meleğim.
Bak oradan değil kızım. Şuradan kıvır içine.
Çok heyecanlandım Suzan abla. Of, ter içinde kaldım.
Günler zor geçecek belli oldu.
Sen çok konuşma da al şunu götür hadi.
Ay, acıktı mı acaba?
Aa, yeni doyurdun hayatım.
Ya doymadıysa?
Sen bilirsin. Ama susadı mı acaba?
Su vermeye gerek yok dedi doktor.
Ha.
Süt aldığı müddetçe yokmuş.
Hı. Bebeğin yanında prospektüsünü de koymaları lazım. Zor böyle.
Şunlara bak, iyice buldumcuk oldular.
Sen de ablasısın. İlgilen azıcık kardeşinle. Aman bırak.
Bin kişi üşüşmeyelim diye uzak duruyorum. Nasıl olsa sen gidince başıma kalacak.
Merak etme, bir tek sevmek için veririm kucağına.
Yavaş yavaş.
Bak hemen alındı.
Hadi kızım doyur şimdi bebeğini.
Gel anne. Gel bebeğim. Gel içeri gidelim hadi. Oh.
Kenan'ı gördün mü? Nasıl da kan çekti değil mi? Bir şekilde oluyor demek ki. Gitti önce o aldı kucağına bebeğini.
Yeter Makbule. Ulu orta konuşma böyle.
Ne var ki? Yalnızız.
Olsun. Alıştırma ağzını.
Makbule.
Al bak baban geldi. Ya duysaydı?
Aa, alışveriş mi yaptın baba? E buzdolabı dolu.
Taze meyve falan aldım. Lamia'ya bol yeşillik, süt olsun diye.
Bilseydim ben götürürdüm sizi, hay Allah.
Yakına gittim. Neredeler?
E,
Bebeği emzirmeye gitti.
İyi. Al kızım.